Metin, sen seversin böyle ekonomik işleri.
Ekonomik olsun canım yesin.
Sarımsak, sarımsak, sarımsak. Nasıl yani yetmez ya?
Kaç kişiyiz ya? Dünya kadar kıyma aldık sana.
Dumanlar, kokular, sesler, stüdyoda olmanız lazım şu anda. Tembel yemeklerinde bu hafta kutuma oynuyorum arkadaşlar. Kutumu açıyorum. Islak hamburger var. on dakikada ıslak hamburger tembel yemeklerinde bakalım nasıl olacak. Tembel yemeklerinde ıslak hamburger yapıyoruz. Daha önce biliyorsunuz hamburger yapmıştık. Bugün ıslak hamburger çok isteği geldi. Bizim biliyorum kamera arkası da ıslak hamburger fanatiklerinden. Arada bir dışarıya gidip Taksim'de kaçamak yapıyorlarmış.
Evet.
Kaçamak üzerine bir de sabaha doğru iki üç tane yiyorlarmış.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ben de onlara hadi yol yordam göstereyim arkadaşlar. Siz dışarılara kaçamak gitmeyin, evinizde yapın istedim. Şimdi ıslak hamburger için burada ıslak hamburgerin biliyorsunuz köfteleri böyle ince oluyor. Hem de aslında birazcık da ekonomik Metin, sen seversin böyle ekonomik işleri.
Ekonomik olsun canım yesin.
Evet, onun için hem de aslında ekonomik yollu bir hamburger. Yani köftesi böyle çok kalın kalın falan olmayacak. Çünkü bunun lezzet beslemesi sarımsaktan geliyor. Sarımsak, sarımsak, sarımsak. <laughs> Bol bol sarımsak. Hatta ben ıslak hamburger yedikten sonra ertesi gün bile o sarımsak <laughs> efektini hissediyorum. Onun için hem köftesine hem de e, domates sosuna sarımsak koyacağım. Şimdi köftesine bir diş kadar burada sarımsak rendeliyorum. Burada yaklaşık üç yüz gram kıyma var. Bu üç yüz gramdan dört porsiyon çıkartacağız. Sarımsağı rendeledim. Bu hamburgerin özelliği aynı zamanda da bir kimyonlu olması. Yani biz köfteyi kimyonlu severiz Türk halkı olarak. Ağız tadımız kimyona köfteden alışkındır. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar kimyon koydum. Biraz karabiber koyuyorum. Ve tuz. Yine bir çay kaşığı kadar tuz. Köfteyi hemen kaba sapa şöyle yoğuruyoruz. Çok fazla yoğrulmasına gerek yok. Köftenin kıyması bu arada e, hafif yağlı bir kıyma. E, isterseniz döşten kullanabilirsiniz. İsterseniz hazır paketlerden, marketlerden aldığınız kıymayla da olur. Çok fark etmez. E, sonuçta biz tembel işiyiz. Öyle gidip kasaplarda özel kıyma çektirmek için zamanımız olmuyor bazen. Ama eğer ki zamanınız varsa dana döş en güzel olan hamburger eti için en ideal kıymadır. Kıymayı şöyle hafif yoğurdum.
Bir toplayalım, kendine gelsin. Hatırlarsanız burgerde farklı bir iç yapmıştık. Burgerin eti biraz daha kalın olduğu için pişirme ve içindeki malzemeyi nemli tutma tüyoları vermiştik. Burada daha farklı bir pişirme, ince olacağı için daha az pişireceğiz. Daha böyle yayvan bir köfte olacak. Ee, içinin pişmesi daha kolay olacak. Diğerinde kalın olduğu için içini pişirmek için tüyolar vermiştik. Ona da zaten arkadaşlar linklerini koyuyordur. Göreceksiniz eğer normal burger isteyenler, çok da güzel bir burger olmuştu. İsteyenler o tarifi oradan alabilir. Hemen etimizi bir porsiyonlayalım. Şöyle dört tane hamburger köftesi. Köfteleri şöyle biraz toparlayıp hafif elimizle bastırıyoruz. Köfteler dediğim gibi ince olacak. Çok fazla böyle şekilli olmasın. Aa bu yuvarlak oldu, olmadı vesaire. Ona çok fazla takılmamak lazım. Pişirirken zaten bastıracağım. Bastırarak pişireceğim. Aslında bunu böyle hamburger, bu köfteleri tost makinesinde pişiriyorlar. Orijinal dükkanlarda onların kullandığı tost makineleri tırtıksız düz, biraz grill gibi. İsterseniz siz de tost makinesinde pişirebilirsiniz evdekinde ama ben olur da hani yoksa eğer tost makineniz, o yüzden e, tavada pişireceğim bugün. Köfteleri şöyle biraz şekil verip ezdim.
Dört tane mi yapacağız?
Yetmez mi?
Yetmez, kalabalığız.
Nasıl yani yetmez ya?
Kaç kişiyiz ya?
Kalabalığız.
Dünya kadar kıyma aldık sana.
Hocam yarıya bölün. <laughs> Devir ekonomi devri arkadaşlar. Biliyorsun ya, hakikaten gerçekten bu konuya girmek istemiyorum ama hakikaten zor günler geçiriyoruz. Devir ekonomi devri. Yarımla idare edelim. Okey, köfteler hazır. Hemen el hijyeni geliyorum. Sosa devam ediyoruz. Ellerimizi yıkadık geldik. Şimdi köfteleri pişireceğimiz tavanın altını bir açalım. O ısınsın. Çünkü her zaman bildiğiniz gibi et pişireceğimiz zaman bize sıcak bir tava lazım. O ısına dursun. Bu arada küçük sos kabını da altını açıyorum. Islak hamburgerin en büyük lezzet destekçisine sosu, domates sosu. Domates sosu için şöyle azıcık bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Yine bu sosa bolca sarımsak. Şöyle duruma göre bakacağım, kokuya göre bakacağım, kaç koyalım. Ekibin sesine göre bakacağım.
Bol sarımsaklı.
Üç tane yeter.
Tabii.
Islak hamburger bol sarımsaklı olmaz mı?
Bol. Hatta o koku, ya bilir misiniz Taksim'de geçerken önünden o koku gelir yani, o sarımsak kokusu cezbeder adamı, içeriye çeker.
Vallahi şu ana kadar yaptığım en lezzetli, herhalde en makbule geçecek olan yemek bu gibi.
O Metin Bey, ıslak hamburgerci gördüm sizi.
Çok severim.
Evet biliyorum. Ama bu kadar da hani vazgeçilmez olduğunu bilmiyordum.
İyi gidi günlere iyi diyorum.
Ha, anladım, okey. Taksim günleri.
Şöyle sizin için üç tane büyük irice diş sarımsak rendeledim. Şöyle sarımsağın hemen hafif bir kokusu çıktı. Çok fazla kavurmayın, yanar çünkü. Bir paket dolusu domates püresi. Bu bir paket domates püresinin içine yaklaşık üç yemek kaşığı ketçap. Bu ketçabın şekerli tadı domates sosunu acayip besliyor ve destekliyor. Onun için ketçabı mutlaka deneyin. Ha, ketçap değil de eğer ketçap yerine ben domates sosuyla devam etmek istiyorum diyorsanız o zaman bunun için yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar şeker koyun. Şimdi bu benim lezzet bulduğum bir formül. Bu sosu daha da böyle bir yukarılara taşımak için, daha da keyifli hale getirmek için içine bir tane et bulyon koyuyorum. Ha bu nereden çıktı diyecekseniz, zamanında izlediğim bir yemek programında herhalde Amerika'da bir yerde, Los Angeles'taydı galiba, bir kafede e, şefin bir tanesi bir sandviç yapıyor. Bu sandviçi servis ederken sandviç ekmeğini sağdan sola götürürken orada kaynatmış olduğu et suyunun içine sandviç ekmeği düşüyor ve adamın da o anki elindeki tek sandviç ekmeği ve onun içine tekrar arasına sandviçini yapıp götürüyor ve müşteri bayılıyor buna. O et suyuna ban, banılmış, hani bizim de ıslak köftelerimiz vardır ya, ıslama köfteleri, onun gibi bu et suyu birazdan bu hamburger ekmeklerine acayip lezzet verecek. Bir tane tablet koydum et suyu. Tablet istemiyorsanız bu arada birazdan ekleyeceğim su yerine et suyu da koyabilirsiniz. Tabletin içinde tuz olduğu için artık tuz koymuyorum. Hafif yine birazcık daha kimyon tadı gelsin diye çok azıcık böyle koklatacak şekilde kimyon koyuyorum. Şimdi domates sosunun kıvamı biraz koyu. Bunu birazcık daha açmamız lazım. Çünkü bu sos biraz daha cıvık olmalı ve hamburger ekmekleri bunları sünger gibi çekmeli. Evet, sosumuza suyunu ekledik. Kıvamı gayet güzel şu an böyle. Ufak ufak kenarda sıcak tutuyorum. Asla soğutmuyorum. O bana sıcak lazım. Bu arada tava ısındı. Artık köfteleri tavaya alma zamanı. Köfteleri ilk tavaya atar atmaz üzerine baskı yapmayın. Birazcık altının mühürlenmesini bekleyin. Birazcık pişmesini bekleyin. Daha sonra ufak ufak köftelere basacağız. Çünkü bu köfteler kendini toplayıp e, küçülmeye başlayacaklar. Biz hem pişmesine yardım etmek hem de birazcık daha hacimlerini korumaları için böyle üzerine baskı yapıyoruz. Bir spatula ile de olur bu. Köfteler artık ke- kenarları kahverengi almaya başladı. Şimdi bir tur ters çeviriyoruz. Yine tekrar baskı uygulamaya devam ediyoruz. Dumanlar, kokular, sesler, stüdyoda olmanız lazım şu anda. Alt tarafı da artık renk aldı. Bir tur daha tekrar çeviriyorum. Baskı uyguluya uyguluya. Köfteleri pişirmeye devam ediyorum.
Köfteler pişti. Artık köfteleri bir tabağa dinlenmeye alıyorum. Şimdi hemen diğer iki köfteyi de sevgili ekibim aç kalmasın, onlar için pişirmeye devam. Köfteler pişti. Domates sosumuz hala altı açık, sıcak olması gerekiyor. Islak hamburgeri normalde kendi koydukları benmari buharlı bir sistem var ve orada devamlı ıslak kalıyor. Şimdi bizim evimizde öyle bir sistem olmadığı için biz ne yapacağız? Birincisi domates sosu sıcak olacak ki daha çok içine çeksin, daha çok ıslansın ve o sıcaklık daha sonra tada! Tembel tariflerin bulmuş olduğu muhteşem sistem sayesinde buharlı hem de ıslak kalsın. Şöyle yani evinizde, yani illa bu olmak zorunda değil, işte ters çevireceğiniz bir kaseyle hamburgerleri şimdi yaptıktan sonra üzerini kapayın ki içinde o buhar oluşsun ve ekmekler biraz ıslak ıslak olsun. Çünkü ıslak hamburgerin olmasını gerektiren şart bu. Şimdi domates sosu hazır sıcak. Önce şöyle alt ekmeği, her zaman daha ince olan ekmeği bir domates sosuna şöyle bir banıyorum. Evet. Şöyle içine bir attım ve çıkardım. Daha sonra ekmeği aldım. Köfteyi aldım. Köfteyi de biraz domates sosundan nasiplensin. İçine batırdım. Hem de bir tık ısındı. Köftesini içine aldım. Ve ekmeğin üst kısmı. Üst kısmının kabuğu birazcık sert olduğu için e, bu domates sosunu daha geç emiyor. O yüzden önce e, bu pişmiş olan kabuklu üst kısmını attım. Bir tık bekliyorum. Yaklaşık sayıyorum. bin bir, bin iki, bin üç. Şimdi ters çevirdim. Arkası da domates sosunu çekti. Ve üzerini kapatıyorum.
İş ya.
Vay be.
Oho, aç bir ekiple baş başayız galiba. Eyvah eyvah, eyvah eyvah. Hadi diğerlerini de yapalım o zaman.
Hamburgerler hazır. Henüz sıcakken üzerini kapattım. Hafif buhar oluşacak. Ekmekler iyicene yumuşayacak. Hem de o sarımsaklı sosu içine çekecek. Ve şimdi hep beraber birazdan kutuyu açıyoruz. Tadıma gidiyoruz. Evet, buhar makinamızın içinde iki dakika yaklaşık durdu ve artık ıslak hamburgerleri tatma zamanı ama yine ben üzgünüm, ekibin öncesinde şöyle <laughs> sizi düşünüyorum, bak görüyorsunuz. Tek bir tanesini alıp yemiyorum kendime. Küçücük bir şey aa, ama aa, ne ya? Aa, aa, hmm, hmm, hmm.
Kaç kişiyiz?
Abi ekmek yedirir bu. <laughs> İki tane de yedirir. Üç tane de yedirir. Islak hamburgerciye zaten gittiğiniz zaman biliyorsunuz o böyle gider. Bir, iki, üç, dört diye. Hadi gelsene ya, hadi. Benim time coach'um bu arada stüdyoda. Aras da gelsin arkadaşlar. Hep beraber yiyelim. Aras tut.